Canım! Canım, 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 canım. Canım, nasılsın? Oh, oh, iyi misin? Ya biz seninle şöyle oturup iki kahve içip sohbet etmedik değil mi? Bir şey soracağım. Nereden bu çukur aşkı? Neden çukur çet?
Hayır sen bayağı normalde eğlenceliymişsin.
Na teveccüh öyleyimdir, sağ ol. Sedat. Oğlum sen niye girdin bu işlere? Gerek var mıydı bunları kurmaya?
Yamaç.
Tamam, soru değildi zaten bu. Çetocuğum şimdi sen diyorsun ki ben çukuru çok sevdim. Aman efendim bensiz çukur olur mu? İlle de geleceğim, ille de geleceğim. Tamam, gel buyur. Ama kurallarım var. Çukurun insanlarına, malına zarar vermeyeceksin. Baskı uygulamayacaksın. Silah sıkmayacaksın. Bıçak kullanmayacaksın. Tırnaklarını bile kesmeyeceksin.
Ha, merak etme. Onu benim yerime yapan var.
Bitirdiğim zaman bitirdim diyorum. Bunları sevmiyorum. Doğal olarak size de sıcak değilim. Çukurun insanına herhangi bir şekilde nasıl olursa olsun zarar veren olursa sonuçlarına karışmam. Sonra bana Yamaç neden oraları buraları yakıp yıktın demeyin çünkü yakarım.
Gözümüz sürekli çukurun üstünde olacak birader, merak etme sen. He ama kusura bakma. Ufacık meseleyi bahane edip şey edersen biz de müdahale ederiz.
Müdahale edersiniz. Tamam birader. Öyle olsun. Vay be. Sen bizim kolumuzu kanadımızı kırdın. Ama biz iyileştik Çeto. Evet evet. Biz çukurdayız. Koçovalılar çukurda Çeto. Ve sen bizim daha ne kadar deli olduğumuzu görmedin. Ama göreceksin. Topukların vura vura kaçacaksın. Allah belamı versin çukura geldiğim güne lanet olsun diyeceksin. Bu da benim sana sözüm olsun. Lan. Aslan bu aslan. Geç kalmayın. Tamam, bekliyoruz. Akşam yemeğinden önce gelin. Yoksa kapatıyoruz.
Ne yapıyorsun be oğlum? Manyak mısın ya? Allah Allah.
Şiddet hiçbir şeyin çözümü değil.
Sen bunu ciddi mi söylüyorsun lan?
Ha. Ne demiş atalarımız? Keskin sirke küpüne zarar.
La havle ve la kuvvete.
Heh, bak işte.